Neredeyiz hocam?
Değerli arkadaşlar, bugünkü programımız Lindos Dağcılık ve Doğa Sporları Kulübü olarak arkadaşlarla beraber Manavgat'a 87 kilometre mesafede bulunan Köprülü Kanyon'a geldik. Buraya Köprülü Kanyon denilmesinin sebebi yukarıda bulunan Roma döneminde yapılmış olan Oluklu Köprü arkadaşlar. Orada iki tane köprü var. Büyük köprüyü ustası, küçük köprüyü de kalfası yapmış. Yukarıda arkadaşlar bu köprüler, gittiğimiz zaman oraları da görürüz. Değerli arkadaş, burası Türkiye'deki en büyük reaksiyon alanı. Bu alanda günde sezonda 7000 kişiye rafting yaptırılıyor. Gördüğünüz gibi raftingçiler düzenli olarak günde 7000 kişi yapıyor arkadaşlar. Burası 12 Aralık 1973 yılında Milli Park ilan edilmiş, girişi bedava olan, ücretsiz olan bir milli parktır. Daha önce geldiniz mi Raşit Hocam buraya?
Evet, geldik hocam. Bu ikinci gelişimiz. Lindos'ta ilk gelişimiz. Dağcılık Kulübü olarak.
Harika. Semiha Hocam, bu suyun adı ne biliyor musunuz bu suyun adı?
Köprülü Çay.
Köprü Çay diyorlar değil mi?
Evet.
Arkadaşlar bu suyun adı Eğirmedon Nehri. Eğirmedon Nehri tarihteki adı buranın. Doğru söylüyorlar. Bugün buraya Köprü Çay diyorlar. Neden Eğirmedon Nehri? Bu nehir arkadaşlar Eğirdir'in güneybatısından 2996 rakımdan Dedegöl Dağı'ndan çıkıyor. Bu nehire bakan orada bir mağara var. Zindan Mağarası. Zindan Mağarası'nda 1977 yılında yapılan çalışmalarda bir tapınak ve bir heykel bulundu. Heykel şu anda Isparta'daki müzede sergileniyor. Heykel milattan sonra 157'ye tarihlendi. Eğirmedon heykeli bu. Yani nehir tanrısı. Buranın adı Eğirmedon. Nehir tanrısı olarak geçer. Dedegöl'den 160 kilometre geliyor. Buradan denize dökülüyor arkadaşlar. Yol üzerinde gelirken 14 kilometrelik Türkiye'nin en uzun kanyonundan geçiyor. Daha sonra burada Değirmen Özü yukarıda köyü var arkadaşlar. Burada değirmenler var. Susam değirmenleri. Burada tahin üretiliyor. Daha sonra dünyaca ünlü Tazı Kanyonu'ndan geçiyor. Kenar duvarları 400 metre yükseklikte olan, bundan 12.600 yıl önce son buzul çağı erken Dryas devrinden beri oluşumu devam eden ünlü Tazı Kanyonu'ndan geçiyor. Burası da Köprülü Kanyon. Türkiye'nin en önemli rafting reaksiyon merkezinden geçiyor. Daha sonra da aşağıda Aspendos Antik Tiyatrosu'nun yanındaki tarihi köprünün altından geçiyor. Araziyi suluyor. Daha sonra da Serik Boğazkent'ten denize dökülüyor.